Merhaba arkadaşlar. Bugün alan değişikliğinin e, bazı branşları atamalarda nasıl olumsuz etkilediği üzerinde konuşacağız. Alan değişikliğinden hangi branşlara geçişlerin daha çok olduğu üzerine konuşacağız. Bununla ilgili de arkadaşlarımızın soruları var zaten. Onları cevaplayacağız. Şimdi arkadaşlar, e, Milli Eğitim Bakanlığı bildiğiniz üzere artık e, alan değiştiren öğretmenleri açıklamıyor, sayılarını vermiyor. Daha önceki yıllarda veriyordu. Şimdi İl Milli Eğitimleri tek tek arayıp e, incelemek gerekiyor. Listeleri değerlendirmek gerekiyor. Yani bu sene e, sınıf öğretmenliğinden diğer alanlara geçenlerin sayısının on dört bin civarında olduğu sanılmakta. Toplam sayıda diğer branşlardaki alan değişiklikleriyle beraber yirmi üç bin civarında alan değiştiren öğretmenin olduğu e, düşünülmekte arkadaşlar. Şimdi buradan e, burada kontenjanlar var. Yani alan değişikliği sonucunda geçe, geçilebilecek boş kontenjanların sayıları var. Şimdi bunların düzgün sıralanmış hali de var. Onu da inceleyeceğiz. Beden eğitimi, fen bilgisi, görsel sanatlar, ilköğretim matematik mesela e, dört bin iki yüz yetmiş beden eğitimine ayrılmış. E, şimdi bir arkadaşımız diyordu işte toplamda bin kişi alan değiştiriyor diye. Arkadaşım yani e, şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Sadece İstanbul'dan alan değişikliğine başvuran aday sayısı üç dört bin civarında olduğunu biliyoruz yani. Önceki yıllarda zaten otuz bin civarında alan değişikliği yapmak isteyen öğretmenin başvuruları olduğunu, otuz bin, yirmi beş otuz bin civarlarında kontenjanların açıldığını biliyoruz. Burada da yani açılan e, kontenjan otuz bindi. Bu arkadaşlar iki bin on iki yılının ama gördüğünüz üzere son yıllarda da genelde hep yirmi bin, on beş yirmi bin civarında alan değişikliği e, tercihleri alındığı zaman e, büyük bir e, artış oluyor, yani başvuran oluyor on beş yirmi bin civarında. Bu da az değil, bir kişi bile olsa zaten o branşı olumsuz etkiliyor. Yani böyle deyince bazı arkadaşlarımız kızıyor ama e, doğruları konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Bunlar da bazı branşların kısılmasının, e, atamaların düşmesinin sebeplerinden birisi. Mesela beden eğitimi öğretmenliğine bu kadar kişi, e, bunun yarısı sınıf öğretmenliğinden geçmiştir muhtemelen.
Ve ilk atamada tabii ki de dört bin iki yüz yetmiş kişi dolmuşsa ilk atamada e, tabii ki de az verilecek. Zaten açığın birçoğu bu şekilde giderilmiş oluyor. Yani burada başka branştan buraya geçenler oluyor. O geçenlerin branşındaki kontenjan açılmış oluyor. Mesela sınıf öğretmenliği gibi. Şimdi o listeye de bakalım. Ha, o yüzden dolayı e, arkadaşlar kimse birbirini kandırmasın yani. bin, iki binlik alan değişikliği hiç kimseyi etkilemez gibi bazı arkadaşların yorumları var. Yani bu arkadaşlar e, bu konuda yanlış, vicdanını rahatlatmaya çalışıyorlar. Yani yanlış düşünüyorlar. Belki bulundukları il ve e, ilçelerde bin, iki bin kişi alan değiştiriyordur. Orasını bilemiyorum. E, fakat böyle bir algı var maalesef. E, o yüzden dolayı da ben o arkadaşlara katılmıyorum. E, bana yani komik geliyor. bin kişi, iki bin kişi hiçbir etki etmez atamalara falan gibisinden yorumlar vardı daha önceki zamanlarda. Yani bu arkadaşlara e, ben kesinlikle katılmıyorum. E, zaten yanıldıklarını da sayılarla görüyoruz. E, o yüzden dolayı yani arkadaşlar birazcık kendilerini, vicdanlarını rahatlatmak için, e, olumsuz tepki almamak için, e, daha pozitif bakabilmek için sanırım yani böyle bir yorum yaptıklarını düşünüyorum ben. Başka bir anlam yok ya da e, buradaki e, yaptığımız haberlerden dolayı, e, videolardan dolayı alan değişikliğinin e, son bulmasını istemiyorlar. Belki de tepki e, oluşturmasını istemiyorlar. O da olabilir. Şimdi sayılara bakalım arkadaşlar. Şimdi ben bu seneninkileri bilmediğim için arkadaşlar iki bin on iki yılından e, örnek vereceğim. O yılın çarpıcı sayılar vardı. Mesela açılan kontenjanlar en çok arkadaşlar rehberliğe verilmiş beş bin yüz yirmi. Yani sonra beden eğitimi dört bin iki yüz yetmiş. Yani bunların arkadaşlar yüzde doksanının dolduğu biliniyor. Yani yüzde doksanı diğer alanlardan bu branşlara geçiş oluyor. Mesela dört bin iki yüz yetmiş beden eğitimi, İlköğretim matematik dört bin iki yüz on dokuz. Yani bu alan değişikliğine belirli kriterlerin, şartların getirilmesi gerekiyor ya da yapılmaması gerekiyor. Yani bir düzenlemenin gelmesi gerektiği kesin. E, ya çünkü ya bir sınıf öğretmeni sınıf öğretmenliğine vakıftır. Orada uzmandır.
Bu kişi beden eğitimi öğretmenliğinde yani ne kadar faydalı olabilir? yirmi otuz yıl e, sınıf öğretmenliği yaptıktan sonra ya da Türkçe bölümünde ne kadar ya da okul öncesi öğretmenliğinde ne kadar başarılı olabilir ya da müzikte mesela. Yani o kadar müzik öğretmeni var ki e, alanla vakıf olmayan, uzman olmayan okullarda görüyoruz. E, herhangi bir enstrümanı dahi e, çalamayan, herhangi bir nota bilgisi olmayan ya da İngilizce branşı, e, herhangi bir İngilizceye dair uzmanlığı, hakimiyeti olmayan kişilerin alan değiştirerek geldiklerini görüyoruz. Ya da felsefe, Almanca, yani birçok var arkadaşlar. Alan değiştirerek gelinmesini ben uygun bulmuyorum. Uygun bulan arkadaşlar da vardır. O da onların bileceği bir şey. Ben adaletli bulmuyorum yani. Tabii çoğu şey de adaletli e, olmuyor maalesef. Ona da yapılacak bir şey yok. Okul öncesi öğretmenliği üç bin beş yüz, müzik üç bin üç yüz otuz, İngilizce üç bin iki yüz mesela o yıl değiştirenler. Yani oranları arkadaşlar, e, yani o yıl geçen otuz bin küsur kişi vardı. Fen bilgisi üç bin dört yüz. Ama bu yıl dediğimiz gibi yirmi iki yirmi üç bin kişi e, alan değişikliğine başvurmuş. Yani bu branşlara dağılıyor bunlar. Ha, belki sıralamada değişiklik gösterebiliyordur. Önceki yıllarla aynı olacak değil tabii ki de ama sonuçta sizin branşınızı etkileyen bir şey bu. Fen bilgisi üç bin dört yüz, teknoloji tasarım iki bin dokuz yüz kırk bir, sosyal bilgiler iki bin yedi yüz, Türk Dili ve Edebiyatı bin dört yüz altmış, görsel sanatlar bin dört yüz, matematik bin, tarih beş yüz seksen, zihinsel engeller öğretmenliği yedi yüz altmış gibi arkadaşlar. Yani bu şekilde durum. Umarım herkesin hakkında hayırlısı olur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.